Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz İcatların Kralı'yla bugün sizlerle mavi, masmavi ama zor açılan, yani içine eşyanızı, küçük eşyalarınızı koyabileceğiniz zor yapılan bir kasa yapacağız arkadaşlar. Bu kasanın nasıl açıldığını videonun en sonunda göstereceğim. Şimdi biz bu parçaları ayırıp size tekrar dönelim. Evet arkadaşlar, biz parçaları ayırdık. Şimdi size geri dönelim. Şimdi ilk olarak bu parçamızı alıyoruz. Bu parçanın hemen bir altını ortalayacak şekilde bu şekilde takıyoruz. Ortasına yeşil, onun altına da mavi takıyoruz. Evet, şimdi taktıktan sonra 3 tane dörtlü alıyoruz. 3 tane dörtlü koyu mavi. Bunları bu şekilde takıyoruz. Üstüne şu şuraya gelecek. Böyle. Pembeler böyle. Yeşiller de böyle olacak şekilde takıyoruz bunları arkadaşlar. Daha sonra şimdi kasamızın kilidini açmak için bunları yapacağız. Bunlar bu şekilde açılıp kapanacaklar. Sarıları, açık sarıları, bunları da böyle takıyoruz. Üstlerine bunları takıyoruz. Şöyle. Bunu da şöyle taktık. Evet. Şimdi dörtlü grimizi buraya dörtlüyoruz bu şekilde. Üçlülerimizi alıp onun hemen kenarına böyle diklemesine takıyoruz. <clears throat> Daha sonra üstünü şunlarla tekrar kapatıyoruz. Dörtlülerle. Bakın, bu bizim kilidimiz olacak. Açılıp kapanacak. İşte. Mavi ile üstünü kapatıyoruz. Evet, mavi ile bunun üstünü kapattık. Şimdi bunları da şu şekilde takıyoruz. Bu böyle. Böyle olacak. Evet. Şimdi şu iki parçamızı böyle alıyoruz. Şu ikisini böyle takıyoruz.
İstediğiniz iki gözü de bunun kenarına almamız lazım. Takmamız lazım. Evet, taktık gözlerimizi. Şimdi bu dörtlü şeyi, kalın maviyi taktık buraya. Daha sonra kenarını da şunlarla, şu üçgen gibi olanlarla bu şekilde şöyle kapatıyoruz. Evet, bu şekilde görünecek. Şimdi ince sarıyı, ince dörtlü sarıyı buraya böyle yerleştiriyoruz. Bu maviyi ortalayacak şekilde. Mavinin de üstüne bunu takıyoruz. Bunu şu şekilde bakın. Şöyle böyle takıyoruz. Evet. Şimdi bunu da şu şekilde arkadaşlar. Şöyle taktık. Evet. Şimdi bunları da bunun altına takıyoruz arkadaşlar ki ayakta dursun. Böyle. Böyle. Böyle ve böyle. Evet, şimdi bu kilitlerimizi bu şekilde açıyoruz. Bu bizim kilidimiz olacak. Kasamızın kilidi. Kasamızın kilidi olacak. Böyle. Şimdi yaptığımız bu parçayı hatırlarsanız böyle bu şekilde içeri sokacağız arkadaşlar. Evet, bazen tam açılması gerekiyor bunların. İçeri girmiyor. Onu da söylemiş olayım. İşte sonra bunları böyle içeri takıyoruz. Sarıları parmağımızla kapattıktan sonra işte kasamız hazır arkadaşlar. Bakın, çekiyorum, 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 çıkmıyor. Ya arkadaşlar, bu şekilde buradan kenarlardan açıp işte böyle arkadaşlar. Böyle. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz için de çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.